Ben babaannemgile gideceğim. Kardeşine bakar mısın?
Bakarım anne.
Sana iyi uykular.
Tamam, teşekkür ederim. Bekle. Yoksa ben Sevde'ye mi bakacağım? Olamaz, hayır hayır hayır. Dur şunun yanına gideyim. İnşallah şımarıklık yapmaz bugün. Sevde. Bugün ben sana bakacağım. Bakın şımarıklık yapma, tamam mı?
Öf, tamam git ya.
Üf, tamam. İnşallah yapmaz ya.
Git.
Uyuyor da şimdi inşallah bir iki saat uyuyor. Şöyle ben de yatayım bari. Saat kaçmış ya? Bakayım. 10. 12'ye kadar yatarım. 12 olmuş. Ay çocuk okula geç kalacak. 1'de gidiyordu bu. Sevde. Hadi kalk, okula gideceksin.
Ne? Ya ben gitmek istemiyorum.
Ha, gideceksin.
Ya istemiyorum.
Bak hadi dur dur, şımarıklık yapma.
Üf, tamam ya.
Hadi. Hadi git.
Ne yapacağım?
Hadi üstünü değiştir ilk önce.
Üstümü değiştireyim, tamam.
Hadi ben elimi yüzümü yıkayayım bari. Şuradaydı. Evet, burası oyun alanı. Ay. Şuradan elimi yüzümü yıkayayım. Burası biraz yüksekmiş ama olsun yine de. Böyle yıkayayım. Öyle. Tamam, yıkadım. Sevde. Neredesin ablacığım?
Ne? Ya üstümü giyiniyorum diyorum sana.
Üf tamam, ben de değiştireyim bari üstümü. Şuradan. Bugün de böyle giyindim. Bence güzel oldu. Sevde.
Ne oldu?
Ablacığım sen böyle mi giyindin?
Evet.
Bak, bekle dur bir bakayım nasıl olmuş. Ablacığım bu ne?
İşte üstüm.
Neyse hadi gel. Gel buraya.
Ne sandın Allah'ı?
Bak bugün çok şımarmak yok, tamam mı? Okulda eğer şımarırsan yaptıklarının 10 katını anneme anlatırım.
Tamam.
Neyse şuradan bir yemek alayım. Hamburger al ye. Al şunu.
Hani?
Al hamburger de.
Ay yere düştüm ya, dur aldım ha.
Tamam. Şunu da alayım. Bunu da ben yerim, köfte ekmek.
Ay yere düştüm yine, bu ne? Bana köfte ekmek ver.
<laughs> Al tamam, al ye. Al şunu.
Bir dakika.
Al.
Bir dakika dur vereceğim ya, dur ya. Sabırsız mısın sen ya, dur.
Ne diyor ya bu? Hem hamburger hem köfte ekmek mi yiyeceksin gerçekten?
Evet.
Tamam Sevde. Ben sana ne diyeyim. Neyse ben şuradan da içecek alayım.
Anne bak yeni oyuncak çaldım.
Ne?
Bak tilki.
He?
Tilki çaldım.
O nereden çaldın?
Oyuncakçıdan.
Ne?
Oyuncakçıdan.
Parasını verdin mi?
Verdim. 5 kuruş.
Bari kaç? <laughs>
<laughs>
O 5 50 lira falan olmamış.
Senin cebinden çaldım işte, 50 liraydı.
Sevde! Ne yapıyorsun sen? Gıcık. Gıcık ya. Ay kaç liraydı bari şu?
50.
Ay bari çok fazla çalmamış, neyse.
Kahvaltını yaptığına göre hadi gel okula doğru.
Hayır.
Okula doğru.
Hayır.
Hadi okula doğru.
Hayır.
Hadi. Gel buraya.
Hayır. Hayır.
Sevde neredesin burada?
Hayır. Hayır.
Sevde.
Hayır.
Bak Sevde gel, mızıkçılık yapma, gel buraya.
Hayır. Hayır.
Sevde bağırma ya. Ablacığım hadi gel.
Hayır.
Gel buraya.
Sobanın içine kaçacağım.
Ya gel buraya.
<laughs> Ya ne anne istemiyorum ya.
Deli etme beni kızım. Hadi. Hadi.
Ben annemi istiyorum.
Hadi ya hadi.
Ben kendim.
Motoru bırakacağım.
Hayır.
Gel. Ben seni bırakacağım.
Hayır ben bisikletimle <laughs> Hayır.
Ya gel buraya. Gel buraya.
Ya kendim ya.
Ya gel.
İkimiz gidelim.
Tamam gel.
İkimiz gidelim bir dakika.
Allah'ım sana şükür olsun.
Ben patenimle gideceğim.
Hayır patenine gitmeyeceksin.
Aa.
Ya düşersin.
Anne düşeceğim ha. Ya anne gel bir dakika dur.
Ay ben de sınıfa doğru gideyim. Ay.
Ben arada sıkıştım, göremiyorsunuz beni.
Durun. Durun ben sizin bir velinizi arayayım da. Şuradan telefonu bir alayım. Durun ben sizin bir velinizi arayayım da.
Hocam.
Telefonda konuştuğumuz gibi çok şımarıyorlar. Şımarıyor. Ve her zaman zıplıyor, oynuyor falan bir şeyler yapıyor. Sevde gel seninle konuşacağım. Gel. Öğretmeninin dediği şikayetlerden dolayı. Gel otur.
Niye?
Otur. Otur diyorum sana.
Oturdum.
Niye öğretmenini dinlemiyorsun sen?
Hocam ama herkes böyle zıplıyordu. Ben de zıplayayım dedim.
Şımarık çocuk ya. Anneme söylemeyeceğimi mi sanıyorsun sen? Söyleyeceğim tabii ki de. Sen bunları mı sanıyorsun ya?
Ama annem beni hiç kıyamaz.
Kıyar canım. Seni sopayla her yerine vurmuş da onu hatırlatayım.
Ne sopası be Allah Allah. O sopayı kırdım ben çöpe attım.
Of tabii efendim. Neyse. Gel.
Ne?
Gel. Gel cezalısın.
Ne?
Cezalısın. Odanda kalacaksın. Çıktığını bir göreyim. Çıktığını bir göreyim. Sana neler yaptırıyorum.
He, tamam.
Çıkamayacaksın.
Tamam çıkamayacağım ben. <laughs>
Bu gülüşmeleri duyuyorum da.
Benim aklıma gelen şeytanlık geldi.
Şeytanlık falan diyor. Ben bunları duymuyorum sanki.
Bir üstüme. Neyse bir
Neyse ben bir mutfağa gideyim. Öf yoruldum artık, bir şey içeyim. Şuradan süt var mı acaba ya? Çocuk değilim de neyse. Ay çok yoruldum artık ya. Üf.
üstüme. Da gel.
Çocuğun yanına gideyim bir bari bir şeyler yapayım da. Ne yapıyor? İyi tamam, oynasın telefon. Hey dur dur, ben unuttum şunu. Sevde.
Ne?
Bak buraya.
Ha, ne oldu? Üstümü çıkartıyordum ya. Bir dakika. Ne oldu?
Hadi ödevini yapacaksın.
Hayır.
<laughs> Ödevini yapacaksın.
Hayır ya, tamam git.
Hadi ödevini yap. Burada bekliyorum. Gel gel gel, salonda yapacaksın gel.
Bak.
Gözümün önünde yapacaksın gel. Gel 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 gel. Gel şurada yapacaksın gel. Otur.
Oturdum.
Otur.
Nerede?
Otur. Kızım sen neredesin?
Ben neredeyim?
Kız ne yapıyorsun sen, gel buraya.
<laughs>
Şuraya otur işte. Yap ödevlerini hadi çabuk. Defter aç. Telefon değil defter aç hadi. Göreyim. Şu telefonu bana versene. Telefonu bana ver. Tabletini yani. Tabletini bana ver. Ver tabletini. Heh, aferin. Dur ben şunu bir yere saklayayım da sen gör. Sevde neredesin sen yine? Sevde. Sevde. Ya Sevde neredesin sen? Burada mısın? Odasındadır kesin. Yok. Benim odamdadır. Benim odam biraz önce gittim zaten. Bence buralarda bir yerlerde bak. Gülüşmeler duyuyorum. Gülüşmeler duyuyorum. Burada mı olabilir? Yok. Tuvalete bir gideyim. Aa dur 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 dur. Ben onun yerini biliyorum. Oyun odası. Oyun odası evet. Neyse ben gidiyorum. Yok burası değil ya. Hemen gideyim. Odamda yatayım ya mis gibi. Oh bugün çok yoruldum ya. 2 saat sonra. Ay çok yatmışım ya. Saat kaç? Ay saat 5 olmuş. Ay. Sevde. En son buradaydı. Sevde. Uyumuş. Gel buraya gel, şunu kucağıma alayım da bari. Gel. Gel buraya. Gel kucağıma gel. Gel buraya. Şşt, kalk kalk.
Ne oldu ya?
Uyuyakalmışsın kalk. Kalk beşiğinde yat.
Uyuyacağım ben.
Beşiğinde yat.
Uyuyacağım ben.
Hadi git beşiğinde yat. Uyuyacaksın, beşiğinde yat.
Üstümü değiştireceğim, tamam.
Tamam gözümün önünde değiştir ama. He, öyle bir yerleri kaçıyorsun ondan sonra. Ne?
Masal oku.
Masal mı okuyayım? Tamam bir varmış bir yokmuş.
Hı.
Evvel zaman içinde bir tane böyle bir katlı bir ev varmış.
Anne ya, bu nasıl bir masal ya? Doğru düzgün bir masal anlat.
Tamam, anlatacağım. Kaç dakika sonra. Ay merhaba. What? Neyse boş ver. Öf ya, öf ya, öf ya. Bıktım artık şu çocuktan. Keşke annem gelse. Saatte 9.30 olmuş zaten. Bu kim ya? Üf. Sevde. Çocuk neredesin ya? Öf, kesin bir yerlere gittin değil mi? Ben senin yerini biliyorum tabii ki de. Oyun odası ve tada. Çocuk nerede ya? Sevde. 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 Çocuk neredesin? Bak annem gelecekmiş birkaç dakika sonra. Ona hesap sorarsın, tamam mı?
Tamam.
Hadi ben uyumaya gidiyorum. Allah Allah. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.